Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynuyoruz. <laughs> Ama bugün veda. Necmi dermişim Ahmet. Son bir kez atabilir miyim sen? Hayır. Sen bana altıma sıçtırdın. Ben şimdi gidiyorum. Mutlu musun? Mutluyum. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, veda günü son bir kez görün. Evet, görüşürüz. La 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 lüç. Gidiyorum. Evet. Bunu özledim. Bu Ahmet Bebeğin logosu değil mi?
They sing on a sleepless night. Try to
Evet arkadaşlar, reklam falan gelen gelebildi. Of, kaç saattir çıkıyorum, niye gelmedin ya? Bir dakika, az önce burada logo yok muydu? Neyse. Hadi açalım. Ah, ne oluyor? Ah, ah, ah. Ne oluyor? Benim asansör korkum yok. Tavşanları severim. Ihi, do you love me? I am sorry. I am a smolis. Asimorsit. İhi tavşanlar sev. Ahmet? Ahmet dur. Ahmet. Ahmet lütfen bana bak. Ahmet. Ahmet. Dur bir dakika. Gözükmeden alacağım. Ne yapacağım? Bu ne?
Bu ne? Bunu nereye takacağım? Heh. Kağıt mı? Allah'ım delireceğim. Video çekiyorum, video. Videom bitsin arayacağım. Video çekiyordum. Video çekiyordum. Video çekiyorum. Anlamıyorum, anlamıyorum. Video çekiyorum. Bebek nerede? Kafasını atalım. Ahmet. Roket var mı? Al bunu da. Al bunu. Bebek. Ne yapacağız? Bir de bir kas. Ben anladım onu. Fincanı boş ver. Tamam.
Bunları. Neyse. Ben piyano nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Bak ben oraya mı gittim? Aha buraya koy. Bu sefer de bunu takacağım. Bunu seviyorum ben. Aa seviyorum. Sana da bunu. Birazdan seni yakalayacağım. Ne diyorsun? Bir dakika dolabın içine alıp. Gel sana yemeğini vereyim. Yemek vereceğim. Abi kağıtlar yok. Kafayı... Kaktüs çok işime yarıyor. Al kaktüs bak. Boşu boşuna koy. Bu ne? Run diyor. At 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 at. Uy. Birazdan. Ya Allah bismillah. Kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ben bu oyunu yapımcısının ta... Ya bakalım. Abi ne yapmam gerekiyor? Al yemek ya, al ya. Son bir tane daha bir şey var. Al. Piyano al. Ne yapmam gerekiyor? Eğlen eğlen hiç bana bakma sen. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bıktım ya. Bu çocuktan bıktım ya. Arkadaşlar reklam geliyor. Kapat. Tamam. İki saniye. Al. Nasıl yani? Nasıl? Nasıl? Abi bu da az önce açılmıyor. Ya ben buna bakıcılık yapmaya niye geldim? iki bin lira dediler. Koşa koşa geldim. Keşke gelmeyeyim. Al. Orada da Ayde de var. Aa, anahtar mı var burada? Oha, bu arada anahtarlar çok güzelmiş. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Oğlum çok ko- ha tamam ana. Elektrik yeri oradaymış ben. Hangi yere gidiyorum? Anam bu ne? Mavili. Maviliye takacağım onu. Tamam. Bu Facebook. Facebook'a taktım. Şimdi pembe Facebook. Değil mi pembe? Pembe. Ay ne pembesi pembe. Pembe Facebook. Pembe Facebook. Arkadaşlar iki saniyeliğine tuvalete gidip geliyorum.
Arama. Arama. Pembe füze nerede? Kimse aramadı arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Mavi füze. Ben bu bebekle kafayı yiyeceğim. Ben gel. Ver onu. Sakın onu şey yapayım da. Bunu. Şifre. on sekiz. Şifre on sekiz. Değil mi? Ah. Anamın doğum tarihi mi? Şifre anamın doğum tarihi. kırk üç. kırk üçmüş. kırk üç. kırk üç bir de doksan dört. doksan dört. Allah. Allah. Huh. Anne gelmeyecekler galiba egemenler. Bence gelmeyecekler. kırk üç. Şimdi arasana. Burada iş. on yedi. kırk üç on yedi. Baksana bir tane benim bebeğim kaybolmuş. Baksana bir tane benim köpeğim kaybolmuş. Bir dakika bak. Allah belanı. Hangisini çalmış? Pembeyi çalmış.
Çok ayıp. Artık bebek sorunumuz da olmadığına göre çalışıyor mu? Çalışmıyor musun? Özür dilerim. Kapatın. Kendime atacağım. Kendime. Şey. Ben seni ben seni seviyorum bebekçik. Ya Allah bismillah. No escape. Hayır diyor. Girmeyin diyor. Ben de gitmiyorum. Hayır denilen yerine niye gidelim? Abi benim simetri hastalığım var. Abi yapmayın. Yer var ya, simetri hastalığını için yapılmış. Gerçekten simetri hastaları için yapılmış. Ne yapacağım? Don't leave. No escape zaten var. Yani. Abi ne yapacağım? Asansörden mi gideceğim? Kim var asansörden? Asansör. Bebek. Bebek. Hayır hayır hayır.
Abi ben böyle şeyler çok strese girerim ama. Ama olmaz ki böyle. Ne oluyor geliyor? Bismillah. Kısa şu an elim titriyor. Oh. Yapmak istemiyorum ya. Birazcık da oyunu kapatmak neden benim isteğim? Bu değil. Bu neydi bu? Lan ne? Abi buluyorum anahtarı. Arkadaşlar ben bunu burada bitireceğim. Benim ellerim titriyor şu an. İkinci bölümü gelecek. İkinci bölümü yarın gelecek arkadaşlar. Çok fazla korktum. Ya da biraz daha oynayalım. Çabuk çabuk çabuk. Şurada. Bir dakika bir dakika.
Abi anahtar yok ki. İşte ben bunu burada bitireceğim. Gerçekten bitireceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa yeter diyeceğim. Benim böyle şeylerden çok fazla korkum var. Benim onu görmem zaten benim ölüme sebep olur. Yok ki oğlum öyle bir şey. Yok abi, yok. Ana! Abi! Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Geçtim. Oy. Arkadaşlar şu anda ben hiçbir şey söyleyemezsiniz. Her yerim çok titriyor. Her yerim titriyor. Her yerim titriyor. Ellerimi göreceksiniz şu an. Kafayı yedim. Kafayı yedim ben bu bebek. Ben bu bebeğin. Arkadaşlar çok kötüyüm. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Sizin için oynuyorum. Gerçekten sizin için oynuyorum. Abi çıkmayayım lütfen. Ne? Bir şey değil mi? Birazdan benim içime çıkıyor. Ya. Tost pişti. Lütfen. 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 Bir dakika. Anahtarı ben şuraya koyacağım. Hadi. Döngüde kaldım.
Ben bu döngüde kaldım şu anda. Yanımda da götür. Arkadaşlar, ben bunu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Lütfen.